Herkese merhaba. Bugünkü videomda bir diferansiyel denklem sistemini çözmeye çalışacağız. Denklem sistemimiz şöyle. Dx bölü dt, yani x'in t'ye göre türevi x çarpı y'ye eşit. Dy bölü dt, yani y'nin t'ye göre türevi y artı bire eşit. Dolayısıyla bu diferansiyel denklem sistemini sağlayan x ve y nedir? Tabii t'ye bağlı. Yani xt ve yt fonksiyonlarını arıyoruz. T'ye bağlı. Xt ve yt fonksiyonlarını arıyoruz. Şimdi gelin bu güzel sorunun çözümüne geçelim. Şimdi öncelikle şu dy bölü dt bize y artı bire eşit olarak verilmiş. Dolayısıyla burada dy bölü y artı bir eşittir dt olacaktır. Şuradaki dt ile y artı biri yer değiştirdim. Şimdi her iki tarafın, bu eşitliğin her iki tarafının integralini aldığımız zaman sol tarafta integral dy bölü y artı bir, sağ tarafta da integral dt. Burada bir bölü y artı birin integrali ln mutlak değer y artı bire eşittir. Sağ tarafın integrali ise t artı c bir. Şimdi bu durumda e'nin kuvveti şeklinde yazarsak her iki tarafı, sol taraf mutlak değer y artı bir olur. Veya mutlak değer y artı bir eşittir e üzeri t artı c bire eşit çıkacaktır. Bu da e üzeri t ile e üzeri c birin çarpımına eşittir. E üzeri c bire de m dersek eğer basitleştirmek için, dolayısıyla sağ taraf m çarpı e üzeri t olacaktır. Yani mutlak değer y artı bir m çarpı e üzeri t'ye eşit çıkıyor. Şimdi y, mutlak değer y artı bir, y eğer eksi birden büyük eşit ise bu durumda mutlak değerden y artı bir diye çıkar. Burada da y'yi yalnız bırakırsak y eşittir m çarpı e üzeri t eksi bir. Eğer y eksi birden küçük ise bu durumda e, mutlak değer y artı bir eksi y eksi bir diye çıkacaktır. Her iki tarafı eksiyle çarptığımız zaman bu durumda da y eşittir eksi m çarpı e üzeri t eksi bire eşit olacaktır. Yani y'nin iki farklı durumu ortaya çıktı. Y'nin eksi birden büyük eşit olması durumunda ve y'nin eksi birden küçük olması durumunda. Şimdi y'nin eksi birden büyük eşit olması durumunda y m çarpı e üzeri t eksi bir eşit. Şimdi burada e, şuradaki ifadeyi kullanıyoruz. Dx bölü dt'de x çarpı y olarak verilmiş. Burada y gördüğümüz yere m çarpı e üzeri t eksi bir yazarsak eğer ve şu x'i dx'in altına, dt'yi de buraya alırsak, yani yer değiştirirsek bu durumda dx bölü x eşittir m çarpı e üzeri t eksi bir dt olacaktır. Şimdi yine bu eşitliğin her iki tarafının integralini alıyoruz. İntegral dx bölü x eşittir integral m e üzeri t eksi bir dt.
Sol taraf yani bir bölü x'in integrali ln mutlak değer x. Sağ taraf ise m e üzeri t eksi t artı c iki çıkıyor. Bu durumda mutlak değer x eşittir e üzeri m çarpı e üzeri t eksi t artı c iki. Bunu da şöyle yazabiliriz. E üzeri m çarpı e üzeri t eksi t çarpı e üzeri c iki. Buradaki e üzeri c ikiyi de sabit bir sayı n diyelim. Yani bu durumda mutlak değer x eşittir n çarpı e üzeri m çarpı e üzeri t eksi t çıkıyor. Şimdi burada da mutlak değer x, eğer x sıfırdan büyük eşit ise x eşittir n çarpı e üzeri m e üzeri t eksi t. Eğer x sıfırdan küçük ise bu durumda x eşittir eksi n e üzeri m e üzeri t eksi t çıkıyor. Yani y'nin eksi birden büyük eşit olması durumunda da bu durumda iki farklı x'e bağlı olarak iki farklı x bağıntısı elde ediyoruz. Şimdi bir de y'nin eksi birden küçük olması durumunda, bu durumda y buna eşitti. Aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Dx bölü dt eşittir xy idi. Burada y gördüğümüz yere eksi m e üzeri t eksi bir yazıyoruz. Dolayısıyla dx bölü x eşittir eksi m e üzeri t eksi bir dt. Her iki tarafın yine integralini alıyoruz. Ln x ln mutlak değer x eşittir eksi m e üzeri t eksi t artı c üç. Mutlak değer x de bu durumda e üzeri eksi m e üzeri t eksi t artı c üç. E üzeri c üçü ayırıyorum bu şekilde çarpım olarak ve buna da p diyorum. Bu durumda mutlak değer x p çarpı e üzeri eksi m e üzeri t eksi t çıkıyor. Şimdi mutlak değer x bu. Burada da x'in sıfırdan büyük eşit olması durumunda x eşittir p çarpı e üzeri eksi m e üzeri t eksi t. X'in sıfırdan küçük olması durumunda da x eksi p e üzeri eksi m e üzeri t eksi t çıkıyor. Yani dört farklı durum var. X'te büyük eşittir sıfır veya x büyük eşittir sıfır, y büyük eşittir eksi bir ise xt buna eşit, yt buna eşit. X t sıfırdan küçük, yt eksi birden büyük eşitken xt buna eşit, yt buna eşit. Xt büyük eşittir sıfır, yt küçüktür eksi bir iken xt buna eşit, yt buna eşit. Xt küçüktür sıfır, yt de eksi birden küçükken de xt buna eşit, yt de buna eşit. Yani bu şekilde parçalı fonksiyonlar şeklinde ifade ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.